Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumanız gerekmekte. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Alım satım tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Bugün kanalımızın oynatma listelerinden enerji ve elektrik bölümündeki AHGAZ, AYGAZ, BASGZ, NTGAZ kodlu hisselerimizin incelemesini yapacağız. İlk olarak Ahlatcı Gaz firmamızın grafiğini açalım, incelemeye başlayalım. Şimdi Ahlatcı Gaz hissemizin normalde grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Hissemiz gayet güzel yükselmiş durumda. Bu saatten sonra normalde bu aslında grafiğe bakmak istemiyorum. Çok yükselmiş olan hisselerimizin incelemesini de pek yapmayı uygun görmüyorum. Çünkü bu hissemiz normaldeki geçmiş zirvesini de üstüne bir hayli çıkmış durumda. Bu saatten sonra bu hissemizde ne olur? Yine de bir şeyler söyleyelim bakalım. Şimdi hissemiz normalde 20,08 seviyesini geçmesi gerekiyormuş. Bu hisse bu seviye bizim zirve noktamız. Bu noktayı geçtiği takdirde yine yoluna hızlı adımlarla devam edebilirmiş. Geçmiş, dün geçmiş bu seviyeyi, bugün yoluna devam ediyor. Saatlerimiz şu anda kaçı gösteriyor? 11.21'i gösteriyor. Bugünkü zirve noktamız 20,56, dünün zirve noktası ise 20,62. Yani dünün zirvesini bugün henüz geçmeyi başaramamışız. Bu saatten sonra tabii aşağı yukarı aşağı yukarı yine bir hareket olabilir. Hissemiz yaklaşık 2 hafta boyunca yatayda seyretmiş görüyorsunuz. Fakat dün direncini aşmış ve yukarıya tekrar yönelmiş. Yani bu saatten sonra hissemiz ne yapabilir? Pek kestirmek zor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Yani bir trend kanalı çizmek istersek ne yapabiliriz? Şöyle bir şey çizelim. En yakındaki en büyük zirvemizden en sonki zirvemize doğru bir mavi çizgimiz, direnç noktamızı çizdik. Sonrasında ne yapıyoruz? Aynısının paralelini alıp aşağıya koyuyoruz. Aşağıya koyduğumuz zaman bir şey çıkıyor mu ortaya? Şöyle bir görüntü çıkıyor. Bu bizim işimize yarar mı? Yaramaz. O yüzden ne yapalım? Şuraya koyalım. Şöyle ucunu şuraya getirelim. Diğer soldaki ucunu da en yakındaki dip noktasına koyalım. Bu şekilde bir görüntü de ortaya çıkmış bulunuyor. Şunun rengini değiştirelim. Kanal yapısıyla karışmasın. Evet. Hissemizin normalde yoluna devam ederken ki gelebileceği seviyeleri normalde beyaz çizgi ile şu anda çizdik. Mavi çizgi de bizim kanal yapımız. Şunu kaldıralım, şunu da kaldıralım. Bu şekilde bir kaydedelim. Evet, şimdi ne anlayacağız? Anlayacağımız şey şu: bu mavi çizgiler arasında hissemiz normalde gidip gelecektir diyebiliriz. Fakat mavi çizgimizin şu anda en tepe noktasındayız. Yani burayı da yatayda her ne kadar 20,11 seviyesini kırıp yukarıya yönelmiş olsa da bu mavi kanal içerisindeki üstteki çizgimizi kırmış değil. Yani 20,75 seviyesini de yükselebilmek için kırması gerekiyor. Kıramazsa ne yapar? Aşağıya yukarıya hareket eder. Aşağıda gelebileceği noktamız da 18,91 seviyesi olacaktır. 18,91 ile 20,75 arasında birkaç gün gidip gelme ihtimali yüksek. Birkaç gün sonra, yani 3-4 gün sonra tekrar bu hisseyi açtığımız zaman tekrar inceleyeceğiz. O zaman hissemiz aşağıya mı yönelecek yoksa yukarıya mı bakacağız? İlla ki aşağıya yönelme ihtimali de var. Bir düzeltme yapmak isteyebilir. Düzeltme yapmak isterse aşağıda da 17,60 seviyesi bizleri bekliyor olacak. Evet, Ahlatcı Doğalgaz hissemizi inceledik. Onu geçelim. Bir diğer hissemiz olan Aygaz'a bakalım. Aygaz hissemizin de grafiğini açtığımızda ne görüyoruz? Aygaz'ın aksine daha aşağılarda duruyor. Fakat bir zirve noktasını geçmiş, 2023'ün 9. aydaki zirvesini geçmiş ve 2024'ün 5. ayındaki zirvesine doğru ilerlemekte. Öncelikle şu mavi çizgimiz hükmünü yitirmiş. Bunu bir silelim. Yeni bir trend yapısı hemen oluşturalım hissemizde. Şimdi şu şekilde çizsek oluyor mu? Olmuyor. O yüzden şu ucu şuraya koyacağız. İki tane bir, iki tane noktamızdan geçecek bizim destek çizgimiz. Hemen rengini de daha okunur hale getirmek için mavi yapalım. Hemen bir de paralelini oluşturup yukarıya koyalım. Evet, şu şekilde bir yapı karşımıza çıktı.
Şimdi bu yapıda önemli olan üstteki değil de aşağıdaki çizgimiz. Aşağıdaki çizgimizi baz alarak konuşacağız. Yukarıda çünkü sadece tek bir noktadan geçiyor çizgimiz. Şurayla birleştirmek istemiyorum. Şimdi hissemiz 4 gün önce tavana kafasını değmiş. Kafasını değdikten sonra 175,82 seviyesine doğru aşağıya yönelmiş durumda. 175,82 seviyesine değdiği zaman hissemizde bir alım fırsatı doğmuş olacak. Oraya değdikten sonra da tekrar gitmesini beklediğimiz seviye 194,09 seviyesi olacak. Hissemiz eğer aşağıdaki 175,82 seviyesini kıracak olursa kendisini bekleyen seviye aşağıda 165 seviyesi olacaktır. Yani bu 165'e gelme riski de her zaman mevcutta var. Yani buraya gelirse yaklaşık bir %50, yani çıktığı kadarının yarısı kadar bir düzeltme yapmış olacak. Ama 175.82'den aşağıya doğru gideceğini çok düşünmüyorum. Dedik ve Aygaz'ı da kapattık. Aygaz'dan sonra sıradaki hissemiz Başkent Doğalgaz hissesi imiş. BaşGZ. Evet, onun da grafiğini hemen açıyoruz. Grafik gelir mi? Gelecek diye ümit ediyoruz ve geldi. Şimdi hemen eski yapıya bakalım. İncelediğimiz zaman hissenin durumu bu şekildeymiş. Bunu geçmiş mi? Bunu geçmiş. Bu hükmünü yitirmiş mi? Yitirmiş. Bunu bir silelim. Aşağısı hükmünü yitirmiş. Hemen yeni bir yapı oluşturuyoruz. Şu şekilde en dip noktadaki yeri aldık. Normalde şu şekilde gidiyor. Yani buradan şuraya dokunmanın bir manası var mı? Yok. Hissemizin şu an gidiyor olduğu nokta, hemen söylüyorum rengini düzeltip, 28,10 seviyesine kadar hissemiz gidecek gibi gözüküyor. Şu anda 28.94'te, 28.14 aşağıda bizi bekliyor. Göz kırpıyor. Bunun paralelini alırsak yukarıda bir şeyler oluşacak mı bakalım. Yukarıda paralelini aldığımız zaman şöyle yapalım.
Şu şekilde bir yapı oluşturalım. Burada da önemli olan yapı aşağıdaki yapı. Buraya bakaraktan konuşacağız. Hisse alım fırsatını bize 28,18'de verecek. Bunun haricinde yukarıda da 31,06'nın üstüne bir anda çıkar mı? Burayı kırar mı? Ben bir anda kıracağını zannetmiyorum. Bir kanal içerisinde gitmesi gerekir. Fakat işte burası şu şekilde değişebilir. Yani şöyle bir kanal yapısı da oluşabilir. O yüzden yukarıdaki hedefimizi tam şimdi veremiyoruz. Nasıl bir hedef veririz? Yataydan bakarız. Yataydan baktığımız zaman geçmesi gereken seviye 29,99, yani 30 seviyesini geçmesi gerekiyor hissemizin. Evet, bunu da söyledikten sonra Başkent. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet, bunu da kapatalım. Sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı NTGAZ kodlu Naturelgaz hissesi. Grafiği bize ne söylüyormuş? Bakalım. Şimdi küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? Zikzak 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 çiziyor. Halen bu mavi yapının içerisinde hissemiz duruyor. Bu saatten sonra hissemizde ne olur? Şimdi bu saatten sonra evet, bugün yukarıya kafasını değdirmiş. Yani 6,13 seviyesi bizim için önemli bir direnç noktasıymış. Burada görmüş olduğunuz büyük zirveye tekabül etmekte. Burayı kırması o kadar kolay olmayacaktır. Ama isterse bugün de kırar, yarın da kırar. Bugün yukarıya değmiş, aşağıya salmış. Halen de dakikalık grafiğe bakacak olursanız halen aşağıya doğru gitmekte. Şimdi aşağıya giderse, gitmeye devam edecek olursa 5,62 seviyesi önemli bir destek noktası olarak karşımızda. Bunun altına ineceğini ben düşünmüyorum. Buradan tekrar geri yükselmeye devam edecektir. Veyahut bugün olmasa da yarın, yani pazartesi günü kaldığımız yerden buradan tekrar yükselişe geçip tekrar kafasını değebilir, tekrar aşağıya inebilir veya burayı kırıp daha da yukarıya gitmeyi tercih edebilir. Daha da yukarıya gitmek isterse nereye gidecekmiş bakalım. Daha da yukarıya gitmek isterse 6,68'i de geçer. Nereye gelir?
Bir aşağıda bekleyen seviye 6.83'e hissemiz gelirmiş. 6.83'ü de geçince zaten buradaki geçmişteki bütün zirveleri tek tek geçmeyi deneyecektir. Bunları görüyorsunuz. 7,36 seviyesi bizi bekliyor olacak. Ama bugünlerde biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü zaten eski zirvelerine ulaşmış durumda. Bu en yüksekte gördüğümüz hissenin tarihi büyük önem taşıyor. Çünkü 2023 yılı içerisinde bu zirveyi geçememiş. Bu zirve 2022 yılının 12. ayına ait. Yani hissemiz ne yaparsa yapsın toplamda zaten hani bu kadarmış, yani yükselebildiği seviyeler 2 sene içerisinde bu kadarmış. Bu sene bunları geçmesi gerekir mi? Aslında son 2 sene çok fazla yükselemediği için burayı da geçmesi hacimli bir şekilde de geçebilir. Veya geçmişte yapmış oldukları, gelecekte yapacaklarının teminatı gözle bakacak olursak da şu anda bulunduğu nokta bile gayet yüksek diyebiliriz. Ve hissemiz 8,10'da takılı kalabilir de diyebiliriz. Neyse, aşağılarda daha sağlam hisseler var. Zirvelerinde uzak olan hisseler. O hisselere de yönelebilirsiniz diyelim. Evet, bu hissemizi de inceledik. 4 adet hisse incelemesi yaptık. Bu 4 adet hisselerin aynısını bundan 3 ya da 4 gün sonra tekrar incelemeye alacağız. Yeni güncel halini kanalımızın enerji elektrik oynatma listesi içerisinde bulabileceksiniz. Abone olmayanlar abone ol linkine tıklasalar iyi olur. Kendileri için de bizim için de. Bunun haricinde Telegram'da da grubumuz var. Oraya da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.